Burası Beyrut'taki Sahil Hastanesi ya da diğer adıyla Sahel Hastanesi. İsrail bu hastanenin Hizbullah'la ilişkili olduğunu ve bu hastaneyi hedef alabileceğini duyurdu. Şu anda hastanenin içindeyiz ve hastane yöneticileri hastaneyi basına açtılar. Alt katları, morgları, e, jeneratörlerin bulunduğu yerleri açtılar basına. Hizbullah, e, İsrail'in iddia ettiği gibi bu hastanenin altında herhangi bir tünel ya da Hizbullah'la alakalı herhangi bir şey olmadığını göstermeye çalıştılar basına. Aynı şekilde doktorlarla da konuştuk, e, hastane görevlileriyle de konuştuk. Onlar da oldukça endişeli ve tedirgin. Aynı zamanda şok olmuş durumdalar. Çünkü bu tarz e, açıklamalar ya da bu tarz suçlamaların neden kaynaklandığını anlayabilmiş değiller. Aynı zamanda sağlık çalışanları hastanelerin uluslararası anlaşmalar çerçevesinde koruma altında e, olması gerektiğini e, vurguluyorlar. Hastanede bulunan yüzden fazla hastane, hastanın farklı hastanelere e, nakledildiğini biliyoruz. Önümüzdeki saatlerde de yine bu hastaneye e, Lübnan Sağlık Bakanı'nın ve çeşitli yetkililerin de gelmesi bekleniyor.